O zaman YouTube'un 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hello YouTube. Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. En son bu dayıyla bir kızı öldürdük. Şimdi ne haltlar edeceğiz? Mahzen, şaraba. Dükçüm ne öyle ya? Dük, hello.
Naturally.
En son buralardan silahımızı fullledik. Buna bir şey yapamamıştık. Pompalı mermisi üretebiliyorduk en son.
Au revoir.
Oha! Şimdi şarap mahzenini bulmam lazım. Şarap mahzeni nerede? Hadi gel bul şarap mahzenini. Dur bakayım. Şöyle uzaklaştırsak. Olmuyor. Yukarı hareket et. Basılı tutup ha. Mutfak. Şarap mahzeni nerede? Nereye gideceğim bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Merhaba. Merhaba. Etrafta loot varsa kaçırmayalım. Sesler gelmeye başladı. Dakika bir gol bir. Evet, pardon. Merhaba. Yemek odası mı lan? Yatak odasına. Lan nereye gidiyor? Oğlum burada o karı vardır. Dimitrius buralardadır. Dimitrius. Kaç kaç. Kaçacak yeri yok mu? Gelirse ağzıma sıçar. Kızını öldürdüm. Abi. Kolay kilit de aç o zaman. Yatak odası mı? Aa, vallahi yatak odasına geldik. Bizim burada ağzımıza sıçar yakalarsa. Kaç abi, çık buradan çık. Bak %100. Beni burada yakalarsa öper. Buradan değilmiş, anladım.
Dük uyuyor lan. Dük'ün horlama sesi geliyor. Şarap mahzenine nereden gideceğim? Ha, şarap mahzenine gidiyor sanırsam bunu. Nereye koyacaktık? Burada bir yerdeydi. Buradan en son tavandan aldıydık bir şeyler. Mahzene buradan mı gidiyor? Burada kızın birini öldürdük. Mahzen buradan mı? Gençler. Bura normal mahzene gidiyor ama şarap mahzeni değil. Bana şarap mahzeni lazım. Bizde kadeh var. Nerede o kadeh? Şunu koymam lazım. Onu yerleştireceğim yer neresi? Ay, ay, geriliyorum. Buraya kilit istiyor. Anladım abi. Hakkınızı helal edin chat. Kalpten malpten ölürsem. Eğil lan eğil. Şşş. Şşş. Sessiz. Eğilince ısırmıyormuş bunlar. Hı. Aynen burası. Hadi canım. Hah. Avlunun anahtarını aldık. Başladı. Keten helva. Yandı gülüm keten helva. Az önce geldiğim yere geri döneceğim. Ama büyük ihtimal karşılayacaklar beni. Merhaba. Kimse var mı?
Ananı! Geldi. Kaç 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 kaç. Düke kaç. Girmiyor değil mi buraya? Buraya girmiyor değil mi? Buraya girmiyor değil mi? Burası save room. Lan kalk. Kalk, karı geliyor. Bunlar beni avluya çıkarttırmaz ki. Sessiz. Eğleni ıstırmıyorlar. Aha avlu. Avluya çıktım. Emin misiniz? Bak ağzıma sıçmasınlar. Ama güneş yok. Ve bunda bir şeyler olmalı burada. Yine bir kapı. Buraya bu olmuyor. Buraya kilit lazım. Okey. Bismillah. Aha! Duymadı mı şimdi bizi? Geri. Duymadı mı bizi? Kör kulağına o zaman anladın.
What have you done to my daughter?
Ne diyorsun? Ben bir şey yapmadım abla. Abla. Ya dur sus. Kızıma ne yaptın dedi. Ya. Yaprağı yedik beyler. Ben size bir şey diyeyim mi? Net yaprağı yedik. <sighs> Bulmaca var. Hadi bir. Gözlükle hoş geldin. Bu buna hediye etse. Nasıl olacak bu? Aha. Çözdüm. Bırak yazayım yazıyı. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu haritaya bir bakayım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Haritanın şablonunu da aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Kırdım. Kan diyor oğlum. Kanlı bir yer buraya. Ya sudan atmaca çıkabilir. Polat Alemdar çıkabilir.
What the hell?
Bence de.
Su da yükseliyor. Ananı avradınız. Buradan geçemiyorum. Mecbur yürüyeceğim üstüne. Hoplatacak bir yerden. Onu hissediyorum. Hır! Hır hır. Ne hır? Tipiniz. Elime bir kılıç verseler var ya. Memo, ne yapayım? Bir sürü mermim var. Aa! Aa! Ben nasıl bir yere düştüm ya? Siktir git. Ben nereye düştüm ya? Memo sorma. Yusuf Yusuf atıyoruz ya. Kasacağım kasacağım. Silahımla kasacağım. Etrafımızda loot bırakmayalım. Maksat o benim için şu an.
Nasıl bir yerdeyim ben ya? Nereye düştüm ya? Ulan niye? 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 Niye hep Ethan? Niye? Gel. Bir piçlik dönüyor. Ben size diyeyim mi? Bir piçlik dönüyor. 360 attığım doğrudur. Kayıt almam lazım benim. Ha, telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Hangi taraftan gitsem? Buradan mı? Buradan mı? Sağ mı sol mu chat? Dimitrius. Bizi görmüyor ha? Kör lan bu. Hakan hoş geldin.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Geri gidemiyoruz mu? Çık lan geri git. Buradan zıplayabiliyor mu? Buradan gidiyor mu? Zıplıyor mu geri? Chat bir şey diyeyim.
Ben o odaya bakmak istiyorum. Kapanmış oda. Oda kapanmış. Ya şuradan atlasak, şatodan kaçıp gitsek. Ne işimiz var Miranda ile onunla bununla ya. Sıçtık ya. Üretim yapabiliyorsun. İyi, bir tane daha yap hadi. Bak kostüme bak. Memelerine gelmiyoruz daha ya.
Rose, where are you?
Neredesin Rose? Buraya anahtar lazım. Ah, aç aç. Arada kaçarız. Kilitli bura. Burası kilitli. Buradan değil sanırsam. Miranda'nın onun çağırdı. Bir aile toplantısında düşünüyorum. Midem bulanıyor. Bu sivil insan. Onu paramparça ederdim. Neden bana diğerlerine davrandığı gibi davranıyor? Bana bu şatoyu huzuru ve sonsuz yaşamı verdi. En sevdiğim ben değil miyim? Özellikle... Ha. Dimitrius'un anahtarı. Hadi bakalım.
There you
Anacığım!
are. All this for a child who isn't even here.
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch!
Aa!
You come into my house!
Yapma!
You lay your filthy man hands on my daughters!
Yapma!
And now you even try to steal my property! How dare you! Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Go ahead, do your worst.
Vay, bizimki erkek çıktı lan. Elinden geleni ardına koyma dedi. Erkeğe bak. Vallahi erkek çıktı ha. Ethan'a bak.
Ben şey yapana kadar eğlen dedi. Bu da tamam mı beklerim, seni beklerim dedi. Bu da hadi seni göreyim dedi. Denir mi lan? O altın güzel. Gerilimi niye veriyorsun oyun? Oyun verme bana. Oyun. Garanti hissediyorum bir şeyler olacak. Aa! Gitti, kol gitti. Lan!
I can't let you get away. You'll be sliced to ribbons before you ever see my child.
Lan gitti lan.
You will learn what it means to insult my loving man.
Miranda siktir git, Miranda, Miranda. Her neysen işte. Açıl! Miranda'nı, ananı, avradını. Hayır! Hayır!
<laughs> Running will get you nowhere!
Gitti! Gitti! Ciddi misin? Bu ne?
Good.
Yapıştırdı, vallahi yapıştırdı.
And screw this castle.
Kurt adam mı var lan, hırlıyor bir yerde.
Gökhan hoş geldin. Vallahi sorma. Yapıştırdı bir şeyle ama neyle yapıştırdı bilmiyorum. Ben bir kayıt noktasına gideyim şuradan hızlıca. Koş koş koş, kayıt noktasına koş. Merhaba.
It's a pleasure to see you safe. How were things?
Dükçüm merhaba.
No sign of Rose.
I'm so sorry it turned out that way. Well, you'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road ahead? Thanks to your consistent patronage, I've expanded my services.
Bakalım Dük. O elle silah sıkıyor aynen ya. Bunu bir kaydedeyim. Bu arada YouTube'da 4. bölümün sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
I await your patronage.
5. videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.